Başla.
Tabletimi kırdım, diş macunu döküyorum. Olacak mı olmayacak mı?
Hadi bakalım. Tamam. O kadar yeter.
Tamam. Bize çok mu döküldü yoksa?
Bilmiyoruz, bakacağız.
Olmazsa bir daha denemeyelim, tamam mı? Olmazsa. Şimdi siliyorum. Şimdi diş macunun için siliyoruz. Ama anne şuralara kalmış.
Tamam.
Aman kapatmıştım. Her tarafını dökeceğim.
Fazla ya sürebilirsin.
Nereye? Nasıl? Nereye?
Böyle.
Hayır hayır. Tamam mı? Söylemeyeceğim. Dökeceğim.
Ha, bak bak böyle yapacağım. Bak böyle böyle böyle.
Dökeyim. Sen yap benim için. Öyle hiç olmazsa denemeyelim. Olursa deneyelim. Tamam mı? Olursa bir daha ayağında kırılırsa deneriz. Şimdi bu. Kapat. Bunu kapatmacı. Şimdi siliyoruz. Dur, silememişim. Hı.
Sil sil güzel sil.
Siliyorum. Siliyorum gençler.
Sil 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 güzel sil.
Silememişim.
Sil bakalım. Düzelecek mi? Kırık düzelmeyecek mi?
O zaman
Düzelirse denersin. Düzelmezse denemek yok. Gel bakalım. Gel. Düzelmiş mi?
yok, bu sefer bir tane daha dökelim olacak mı diye. Olacak mı? Olacak diye bir de, olacak mı diye dökelim bir daha. Bir tane daha deneyelim. Olmazsa yapmayacağım.
Ha.
O da mı başlıyorum?
Hı, tamam. Yeter.
Şimdi hayır yeter değil.
Yeter dedim. Hı, şimdi boya bakayım.
Ha şimdi nasıl boyayacağız? Tamam beraber. O zaman nasıl sileceğim? Bizim yaptım.
Az önceki gibi sileceğim.
Bunu mu sileceğim?
Hı.
Yapayım mı?
Hı hı. Yap bakalım. Şimdi sil bakalım.
Oy.
Bu sefer de olmasa daha denemek yok, tamam mı?
Tamam. Akşam da dememe yok.
Kırmak da yok, denemek de yok.
Evet.
O zaman düzelmiyor demek.
Anne bayağı yapmışız. Anne arkasına bak.
Hı, evet, diş macunu hep.
Gördün mü?
Hı.
Bize böyle bekliyoruz.
Bir daha TikTok denemelerine inanmak yok.
Bize böyle bekliyoruz. Yani bize şöyle yapalım ki hepsi böyle altında kalsın diye.
Hı.
Yani gençler altında hep böyle böyle duruyoruz. Bize hepsi kurum, hepsi bulaşmalı buna bize. Bir de olmazsa akşam da yok. Hem de sabahla.
Artık tamire götürmek var.
Evet, yani ustayla babam bunu yapar camını.
Şimdi, evet bir sürü masraf.
Önce şu kenarı kırılmıştı, oraya yaptılar. Bakalım camını yapabilecekler mi?
Sen tamir edersen?
O zaman çekişi alıp kırarım o zaman. Çekişeceğim, ne yapacağımı bilemem ki.
Hayır, kırdın ayağınla zaten de şu anda camı iyileşirse daha kırmak yok.
Evet, camı iyileşirse bak, ama anne, bak camı iyileşirse ayağımla bir daha kırılırsa tekrar dökeriz, olur.
İyileşmesi kırılmaz, düzelmese ne yapacaksın?
O zaman film isteyeceğim telefonumda.
Anlamadın.
Dur.
Tabletin düzelmezse ne yapacaksın?
Ben şimdi kabını da kapatayım şöyle.
Hı, hı.
Değil mi? Böyle kalsın bir dakika bu.
Tamam sil hadi bakalım ne olmuş? Bakalım iyileşmiş mi iyileşmemiş mi?
Olmamış mı? Görmedin mi daha?
Sen gördün mü? Sen de görmedin.
Dur. Dur, daha silinmemiş anne.
Hadi sil de bakalım göreceğiz.
Silinmediği an hiç iyileşmez silinmezse. Değil mi? Dur anne, tekrar yapacağım.
Hı,
Çünkü ters oldu ya. Şimdi gençler. Şimdi diş macunumuzu iki kere döktük. Şimdi şu kenarlarını düzeltiyoruz. Çünkü altını ıslatıyoruz. Değil mi anne?
evet.
Altına
Ben olacağını pek inanmıyorum ama senin...
ama ben de inanmıyorum.
Niye denedik ya o zaman?
Ben yok. Anne bence sen.
Sen inandığın için deniyorsun.
Anne bence inan, bence inan sen inan.
İnanacağım. Bir orada
O zaman şunu kapat kapat.
sağlam çıkarsın.
Yoksa dökersin ayağına.
Hı.
Ayağına dökersin.
Neyi?
Diş macunumuzu. Diş macunumuzu.
Sen dökünce niye kapatmadın?
Şey sen kapat. Senin yanına atmıştım ya.
İyi hadi bakayım.
Heh, kapı sende bize kalsın mı? Ben şurada yine hamuru var kırmızı.
Hı.
Oraya düşelim.
İyi hadi bakalım. Güzel sil.
Dur silmemek gibi yok. Bence bir şöyle bir bekleyelim.
Bekledin tamam yeter bu kadar.
Hayır olsun biz.
Bekledin hadi.
Bekleyemedim daha. Altını sertemedik.
İyi.
Daha varmıştı ya. Bize bekleyelim çok fazla.
Bekledik oğlum. Bak kaç dakika bekledik. Bir bak bakayım hadi ne olmuş.
Dur sileyim şimdi.
Sil.
Buralar kalmış mıydı?
Sil her tarafına sürdük bütün çatlak yerine.
Hı. Ay bak böyle tutabiliyorum. Hı. Hı. Allah. İşte sağlam.
Hadi sil daha sil daha aç hadi hadi arkadaşlarım merak eder hadi.
Arkadaşlarım çok mu merak ediyor bunu?
Evet düzelmezse sakın denemeyin de tamam mı? Başka çocuklar denemesin.
Evet.
Hem tabletini kırmasın hem de diş macunuyla denemesin. İkisi de işe yaramıyor. Kırarsan düzelmiyor demen gerekiyor.
Bence güzelecek mi? Ben çok inanıyorum.
Ya göreceğiz.
Sen inanmıyor musun?
Tabii ki inanmıyorum. Öyle bir şey yok.
Ama ben inanıyorum.
Hadi göreceğiz.
Bak olmazsa ben de inanmam.
Bakalım. Heh, evet. Senden istediğim o. Çünkü yalan şeylere inanmayacaksın.
Bir daha yalan şeylere görersem onları içeceğim.
Evet, ben sana diyorsam ki bu yalan oğlum inanma diyorsam inanmayacaksın.
Tamam.
Tamam mı?
Ay gördüm bir kere.
Denemeyeceksin de.
Sadece şu kenarlarını gördüm.
Nasıldı?
Camını görmedim.
He.
Çok iyiydi kenarları.
İyi hadi dene hadi fıtık ettin.
Tamam daha atamadım, açamadım. Arkayı da açayım. Heh. Bak 3 dediğim an hemen kaldıracağım.
Hı.
Önce birden başlıyorum. Sonra 3 diyeceğim birden sonra hemen.
Hı.
1, 2, 3. Ah, daha geçememiş ya. Bir şurada da yapamamışız.
Hı.
Tekrar bu sefer de 4 dediğim an.
İyi hadi bakalım bekliyorum.
1, 2, 3, 4. Ah, daha sallanamam olmamış.
Çok daha beklersin.
Çok babam gelinen kadar bekleriz.
Baban gelene kadar değil de Dünyanın sonuna kadar da pek beklesen o düzelmez.
Bir bekleyelim çok fazla. Babam
Yok yavrum, sil. Sil orayı, kaldır yerine koy dolu şeyi.
dur.
Sil hadi bir daha.
Dur şimdi beşi karar.
Bu son. Bu son. Tamam mı?
Tamam.
Olmadıysa tamam artık pes edeceksin. O olmaz diyeceksin.
Tamam. Şunu elinde tut anne.
Tamam.
Düşmesin diye.
Tamam.
Düşerse ağzı açılır ve her tarafa dökülür. Değil mi anne?
Hmm.
Heh. Bir, bir, iki, üç, dört, beş.
Ne oldu?
Ay, hayır şurası kenara olmamış ya. Kenara olacağı zaman bence olacak mı?
Hmm.
Kenara gitmemiş ki. Kenara gittiği an olacak mı?
Hala daha ümidin mi var Efe düzelecek diye?
Şimdi 6'ya kadar.
He mi? Düzelecek diye ümidin mi var oğlum?
Bakalım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ne oldu?
Almamış.
Olmaz mı?
Bir de şöyle yapalım.
Olmaz.
Dur. 1. Şimdi 7'ye kadar.
Oğlum 1 milyona da saysan, 5 milyona da saysan olmaz.
1, 2, 3. Ne dedin?
5 milyara kadar da saysan olmaz diyorum. Öyle düzelmez. Diş macunu fayda etmez.
Ama gördüm filmde.
Nerede gördün?
Telefonunda.
TikTok'ta gördün.
Evet, TikTok. Başkaları da TikTok denemeli yapmıştı.
Ama işe yaradı mı?
Hem de başka Efe de yapmıştı.
İşe yaradı mı?
Evet, balonu her tarafı ıslattık galiba hep önce.
O değil. Tablet, telefon kırması işe yaradı mı?
Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ne oldu?
Aa, olmamış.
Al tabletini yerine koy. Söyle bakayım şimdi arkadaşlarına. He, bana bak.
Şimdi deneyemedik.
He, denedik. Oldu mu? Olmadı. Onu söyle bakayım.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Yani
Ne düşünüyorsun?
ben buna inanmıyorum.
He.
O zaman.
O zaman bir daha görürsen inanacaksın mı, inanmayacaksın mı?
Evet.
Hangisi?
İnanmayacağım.
Onlar yalan söylüyorlar değil mi oğlum?
Evet, gerçekten yalan söylüyormuşlar.
Ya ben sana kaç defa dedim.
Ben de söylemiyorlar zannettim.
Evet, yalan söylüyorlar. Bir daha da
Bence ustayla babam bunu tamir ederler başka yerlerde.
Evet.
Bence bunu yine ustayla babam. Bak anne, önce şurayı tamir ettiler. Değil mi?
Evet.
Şimdi buraya tamir edemediler, buraya.
Evet.
Tam iki tane kırık var.
Evet, tabletinin kabında bıraksan kırılmaz ama yapmıyorsun. Neyse, hadi görüşürüz.
Evet.
Bay bay.
Neden bay bay diyorsun?
Videoyu kapatıyorum da ondan.
Sadece videoya devam bana demeyecektin.
Sen diyeceksin diyorum sana.
Bay bay.
Sen.
Kapat videoyu.